Abi.
Zor mod. Olsun, yapacağız abi ya, ben inanıyorum.
Geçmiş mi bunu pinti pandalar falan?
Geçmiştir abi, kimse bu oyunu bu kadar saatlerce oynamaz herhalde. Aynı yerde.
Allah Allah.
Abi yapıyorlar ya. Bence bu oyunun mantığı
Biz herhalde bir saati geçti değil mi burada olalı?
Evet.
rüyama girecek ya. Ben gidiyorum abi ya. Başlarım bunların şeyini. Bozdum şeyi, siz oradan yardırın abi.
İyi de erken bozdun gibi.
Abi koş koş abi koş çekil.
Yok yok, bas abi.
Bir dakika abi dur.
Aynen aynen.
Abi stamina lazım. Abi ne yapıyorsun abi?
Yok, çık çık abi. Gelmiyorlar aynen. Çıkın.
Kaç kişiyiz?
İki kişisiniz abi, devam.
2.
Niye
Dur ben de
Cem abi?
iki ya?
gelebilirsem geleceğim.
Cem abi bekliyorum ben.
Tamam.
Sonat abi sen devam et bence o şeye kadar. Nasıl olsa aynı şey yapacağız orada. En azından onlar gelene kadar sen dene.
Saldılar abi.
Geldim ben de.
Ya bana şifre bulma bu verin ya. Vallahi onlar
Sonat abi geçti mi orayı?
Geçtim.
geçti geçti.
Ama ben hala şunun altına girince ne olacağını bilmiyorum abi yani. Neyse deniyorum o taktiğimi.
Yap abi.
Yaptım onu da.
Güzel.
Girdi be.
Aa, izleyebilir miyim abi?
Helal be abi, dur. Helal abi, bir dakika.
Şimdi ne yapacağız peki?
Karşı karşı koridor abi. Yok yok, nereye gidiyorsun?
Karşıya ama full CTRL bence abi.
Gel gel. Heh, aynen.
Koşman lazım abi karşı koridora.
Karşı koridora koş abi.
Ama
Kimse yok falan diye yavaşlama, geliyorlar arkadan.
Sonat abi. Sonat abi eğer ölürsen boşuna olmaz.
evet öyle yapacağız.
Ah!
Dur Sonat abi, ben de deneyeyim, olmadı. Belki ben ölürsem hani benimki
Geçti
Geçti
boş olur.
geçti.
geçti Sonat abi.
Geçti be, helal.
Geçtim lan.
Helal olsun ya. Abi sen devam et.
Ben öldüm.
Bakma arkana ya. Boş ver. Ben...
Hadi abi Allah aşkına bitirelim şurayı lütfen ya.
Hadi be hadi. Helal be. Yalnız taktik değil eyvallah.
Koş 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 koş.
Sonat abi ileride sandalye var mı?
Yeşil bir şey.
Bir dakika. Bir şey var. Bir odaya geldim.
<gasps>
Kırmızı yeşil mavi. Kırmızı yeşil mavi.
Bu ne?
Beni gördüler abi. Ben öldüm.
Bitti bitti.
Bunu merak ettim.
Abi sende de mi bulanık bu arada?
Bulanık bulanık, herkes de bulanık.
Bir dakika.
Abi
VAS'ye baktınız mı?
Bakayım.
Biz...
VHS Disabled bende.
Disable abi bu.
Tamam o zaman şey.
Yani disable var. Hadi beni bulun.
Buğudan herhalde gerçi.
Heh, buldum.
Merhaba abi.
Tamam mıyız?
Hadi devam.
Burası. Aa, vay.
Bu parlak. Doğanay yok ama tamamız.
Solda bir yer. Aa!
Ha, o da geldi.
Aa, süper. Tamam abi aynen.
Çok iyi lan.
Sağda bir kapı var abi bu arada.
Nerede?
Şurası. Burası abi. Abi.
Ha, nerede? Bir dakika.
Neredesin?
Abi
Ha,
<chuckles> Abi, abi.
az önce
Abi. Bunu abi.
ha.
abi ha.
Nere abi?
Şurası abi. Sağ.
Oğlum ortama bak ya.
Dur dur, ora benim geldiğim yer ya, gel.
Ha.
Orada doğdum ben. Aynen. Sonat abi biz parlak bir yere gitmiştik.
Evet de.
O sol tarafta mıydı?
Evet onun yerini biliyorum da orası.
Şu dümdüz geldiğimiz yerde çok çok fazla alternatif var.
Bir bakalım abi, bir bakalım aynen.
Ben orada doğdum.
Bence dümdüz gidin abi. Gidelim yani.
Abi dümdüz gidince duvar karşımız.
Yo ben burada doğdum.
Yok oradan.
Burada merdiven de var bak.
Ama orada bir şey yok abi. Merdivenin üstünde bir şey yok. Ben çıktım oraya.
Oha burası ne be?
Orası öldürüyor bir dakika.
Gel.
Niye öldürüyor?
Gel gel. Dön abi.
Ne oluyor orada?
Yok, öldürüyor muydu orası? Bir tane merdivene çıkıyoruz.
Yok yok öldürmüyor da bir şey yok abi orada. Çıktım yukarıda karanlık bir yer.
Ama abi şu tarafa gidelim Sonat abi. Biz geçen sefer gidiyorduk çünkü. Bir böyle değişik dünyaya girdik falan, böyle bir şeyler oldu.
Diyorduk da. Hı.
O soldaydı diye hatırlıyorum.
Oraya götüreyim mi sizi?
Olur abi.
Götür abi.
Tamam. Gelin beyler. Buradan mıydı acaba? Yok pardon.
Yok bura Cem'in doğduğu yer.
Abi ben soldaydı diye hatırlıyorum ya. Tekrar aynı yere dönüyoruz şu an.
Bura ne?
Bir dakika.
Burası.
Gelin gelin.
Git git abi merdiven var. Öldüm ama ben burada. Merdiven var bak burada.
Sağdan sağdan. Gelin abi. <clears throat> Ama orada sanki buglandı oyun ya.
Evet, siz bir yere ışınlandınız orada.
Evet.
Yalnız ambiyans efsane ya.
Hakikaten çok iyi.
Evet ya. Şuraya bak abi. Yere batan sana.
Bug dolu oyun ama bayağı yine iyi yapmışlar biraz.
Ha, şu aradan gittik abi, tamam.
Evet.
Bence bura zaten abi çıkış.
Bak şurada buglandı oyun.
Buglanmamıştır o ya. Bence üçümüz yine orada olacağız falan, hayatta kalanlar dördümüz.
Bak şu sağa bakalım mı bir? Şuraya.
Şuraya bir çıkalım abi şu karşıya.
Abi orada oyun GG oluyor.
Abi acaba burada bizi öldüren şeyler random girdiğimiz yerler olabilir mi kapılar?
Olabilir.
Yani şu an hepimiz aynı anda girdiğimizde de ölürsek doğru bir teori olabilir.
Bakalım.
Dodo dalma o kapıya.
Benim en önden giden.
Hı.
Şöyle yürümek hoşuma gidiyor mahallenin muhtarı gibi.
Bak burası bence bir şey değil. Dodo'nun dediği gibi buglıyor burası. Bir bakın.
Abi bence girelim dördümüz de ya.
Abi ölüm ölüm abi orası bence.
Aa, ışıklar falan var burada. Ölüm var burada abi.
Geri çıkabiliyor musun?
Aa, kırmızı bir şey yandı. Kan mıydı ya?
Hepimiz mi girsek acaba orada aktif bir şey olur mu? Girip çıkalım hemen.
Neyse abi sıkıntı yok.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Ben öldüm. Geri dönebiliyor muyum hala? Aa, geri dön.
A, tamam, canavarlar var orada girmeyin abi.
Aa bir şey oluyor lan orada.
Tamam onlar öldürüyor işte.
Bizi burada öldüren şeyler abi kapılar büyük ihtimalle.
İki kişi mi kaldık?
Evet.
Neyse en azından etrafa bakalım şöyle.
Yok abi burada gel.
Doğanay abi önceki şeyde bir merdivenli bir yere gitmişti ama. Çıkış orası olabilir.
O senin donduğun yerde abi işte. Onda da bir şey olmadı ya. Çıktım yukarı merdivenden de hiçbir şey yoktu.
Aa, o ne?
Buraya geldiğimiz yer abi.
Abi burası gerçek.
Geri dönüyoruz şu an.
Geri döneceğiz evet. Yapacak bir şey yok.
Hı.
Sonat abinin dediği yere gitsenize. Şey sol tarafta kalıyor sanırım.
Ona bakalım.
Abi ben buraya gerçekte gelsem yüzerdim herhalde ya.
<laughs> Oy. Farklı bir yere çıkıyor bu.
Gir abi ya. Arkam sağlam.
Oğlum nasıl bir dizayn bu?
Çok güzel ya şey olarak.
Güzel ya.
Ortamı iyi yarat.
Aha orada kapı.
Aa, bulduk evet.
Kapı orada.
Gel abi.
Mavi ve kırmızı.
Şey var ya. Kaydırak var. Ama su öldürebilir abi. Bence suyun içine girmeyelim.
Bir garip zaten su.
Evet ya. Ortamın soğukluğunu hissettim şu an resmen ya.
Ben de öyle ha. Vallahi üşüdüm lan.
Oh.
Geçtik. Tamam. Şimdi sağa baktık, sola baktık. Geliyor mu arkadan ki?
Geliyorlar abi.
Ulan.
Ya yine bu araya girdik ya.
Hayır. Birbirimize de bu kadar yakın olmamak lazım.
Zıplayamadım abi. Evet ya, çok yakın oluyoruz. Ben çoğu zaman takılıyorum. O geçen sefer de en öne düştüm bir şekilde. Ondan kaçtım.
Ay, devam abi devam.
Aa, sağdan sağdan sağdan.
Onda tam kitledi.
Sol.
Gölge
Sağ sol şu yine sağdan sonra abi. Haberin olsun.
gölge öldürüyor orada ya.
Bir de çok dibimden geldi ya, stres oldum ya bir de.
Evet.
Arkadan gölge geliyor değil mi?
Ya.
Biri yine takıldı orada.
Sefer ben de şu tepeden düşen şeye tak.
<laughs> Ben tuzlu fıstığımı alayım tamam.
O ne oldu?
Sağ, tekrar sağ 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 sağ.
Hemen sağ yapacaktın abi.
Yatağın altından ah.
Bir tık durdun ya. Ondan hemen yakaladı seni.
Caner doğru kapıdan girdim bak.
Abi ben baktım abi.
Ulan biri bakmamış.
<laughs> Aa, devam ediyor, devam ediyor, sıkıntı yok.
Önden mi çıktı?
Ulan ya.
Aa, gir gir aha. Ha. Sağ aynen. Devam et abi.
Abi abi. <laughs>
Abi Sonat abi git.
Ortadan mıydı orada?
Hayır sağdan ya.
E gitmedi.
Ama gitmedi senin adam takıldı
Çok çok erken girdin
Gitmedi.
muhtemelen.
abi.
Gitmedi kaldı orada.
Selamımızı verdik abi.
<laughs> Esselamu aleyküm.
Koşun abi koşun. <laughs> Biri sağdan gitti.
O ne lan? Burada ne yapıyoruz oğlum? Ben burayı hiç bilmiyorum.
Beni aldı arkadan. İkiniz devam hadi.
Yine yanlış soldan girdi ya.
Ne oldu? Geçtik mi?
Öldünüz mü?
Geçtik.
Yok yok öyle.
Şey de öldü. Dur kimse hareket etmesin.
Tamam.
Tamam.
Ben abi gidiyorum koşarak bilgisayarı açıyorum.
O tam geri gel. Geri gel.
Yok.
Öldü abi.
Tamam şimdi durun. Tek tek biri çıksın kasetleri toplamaya başlasın. Anladığım kadarıyla ilk başta hiç hareket etmeyince gelip öldürmüyor. Umarım doğrudur tezim.
Ha, bence diyor ya.
Ben de bembeyaz kaldı ekran ya.
Zaten
Çok yakın abi.
kaç kaldı gösteriyor? 29.
Temizliyorum ben bu tarafı abi.
Ben de bu tarafı temizliyorum.
Benim ekran bembeyaz kaldı bu arada.
Geliyor, geliyor. Gelme.
Burası tamam. Aa, bir tane kalmış.
Abi sana geliyor, sana.
Tamam, hallettim. Doğan'a doğru gidiyor.
<coughs>
Kaç kaldık?
Şu an bana geldi abi.
15 mi?
Ha.
Nerede 15 kaldı?
Abi zaten benim şu an görüş açımda 5 tane falan var. Daha var yani.
12.
Abi.
14.
Burada da var.
Kör değil mi sonuçta bu yani? Kör olduğu için aslında
14. 13, 12. 11. 10. 9.
güzel.
9 tane mi kaldı?
9. 9. İki tane daha
Nerede?
Sol tarafta kaldı o zaman.
aldım 9.
Abi orayı hallettim ben ya.
Nerede abi?
Üçümüz de aynı yerdeyiz ya, dağılalım mı?
Aa, aynı yerde durmayalım. Şimdi <laughs> aynı yere gidiyoruz değil mi?
<laughs> Aynı yerde düğme yükleyip aynı yere koyuyoruz.
Abi nerede? Geliyor. Ortadaki kaçsın.
Ya yapma be.
Oğlum kalmadı ki, ben daha kaset göremiyorum.
Var var abi. Şurada ben görüyorum.
Nerede?
Ama 10 tane göremiyorum. Bilgisayarın olduğu bölgede. Hemen bilgisayara baktığın ekranın sol tarafına göre.
Bize geliyor abi.
Herhalde ortada kaldı. Başka bir yerde yok.
Beni de aldı abi.
Oğlum nerede? Ben göremiyorum ya.
Bir dakika bakalım.
Kaç tane gösteriyor?
Dur abi.
Allah Allah, kaset yok ha.
En son 9'du.
Kaset maset yok abi.
Ekranı göremiyoruz ki.
Kaç gösteriyor lan?
Gitsene bir ekrana abi.
Aha çalıştı.
E gitsene.
Bir şey oldu.
Aa yok oldu canavar.
Git abi, git git ekrana doğru git. Git git ekrana.
Called visual form agnosia.
Bekle abi.
Canavar gitti galiba.
Aynen aynen.
Such individuals cannot consciously see the shape or orientation of objects, yet act as though they can.
Beklesin abi. The End diyor ya, orada bir şey çıkacak büyük ihtimal.
If you hold up a pencil in front of them and ask them if it's horizontal or vertical, they cannot tell you.
The End. Duvarda yazıyor ya üstte. İzlememiz lazım.
But remarkably, they can reach out and grab that pencil, orienting their
9 diyordu ama nasıl o da orada da bir tuhaflık var. Neyse.
Topladık herhalde o sonda.
hand correctly as they reach out to make contact with it.
Evet, bitirdik demek hızlı hızlı o kısmı.
This documents a great advancement in the understanding of the visual systems that govern conscious and unconscious sight.
Bence geçtik abi. Bir şey olacak bu yayın bitince.
These findings correspond with studies conducted on the unconscious mind of animals.
Bir yer açılmış olabilir mi ya kapı mapı?
In one such study, finches trapped on the Galapagos
Bir yer açık değil.
Tamam.
Islands and sent to California showed innate fear responses to hawks, even though there had been no predator bird on their native islands.
Bence bunu dinletecek abi. <clears throat>
Benim ekran bembeyaz kaldı bu arada ya.
The finches had not been exposed to the sight of a
İnşallah yani geçmiş sayar bende.
Düzelir düzelir.
predator bird for hundreds of thousands of years since this innate response first evolved, but somehow it still remained in their unconscious processes.
Evet.
Abi interaktif falan bulunamıyor musun?
The same can be said when showing images of unknown objects and places to humans. Some will provoke feelings of danger in the World Institute of Unconscious Neuroscience believes that we are all agents of the system.
Şöyle dolan abi aynen. Bir şey diyeceğim. Yok diyemem.
At any given moment, and only relatively few are aware of this, but even fewer still able and willing to take steps to counter this unconscious.
Fatih Terim mi o?
Look at the tabela diyor.
The state of the average psyche today,
Yayın bitmiyor ya.
<coughs>
a mind that can at any time be taken over by the unconscious processes and remain unaware that
Abi Diren yazısına bir bakabilir misin? Belki onda bir şey var. Yok.
Bence odanın bir yerinde bir değişiklik oldu ya. Yani yarım saat onu izlemeyiz herhalde.
authority, not possessing enough developed internal context to fight back.
Bir bakayım.
In order to further their understanding of how the unconscious mind processes information, they will be conducting a new study on Jungian numerology, the theory that every single number has meaning.
Abi gameplay'de bu arada şey var. Bir yuvarlak bir şey açılıyor böyle bir bilgisayarın arkasında şey açılması lazım.
They believe in the basic premise that human brains are constructed in such a way that certain themes,
Panel gibi bir şey açılıyor havada böyle.
Bitince mi?
Şey solucan deliği.
motifs, and representations are baked in.
Solucan deliği açılıyor. Evet.
Video bitince mi?
Solucan
Videoyu izleyeceğiz o zaman.
That's what they refer to as the collective unconscious.
deliğinde bir şey çıkıyor.
For instance, light representing redemption, renewal, and prosperity, and the night representing danger,
Oradan bölümü bitirmiş oluyorsun. Ne uzun video ya.
Agnosia.
despair, a need for caution, a period of hardship, and evil, are built into our neurochemistry and are not merely constructed through external factors.
Bundan daha kısa filmler izledim ben ya. <laughs> Dur saçma bir Bir interact falan yok değil mi abi hiç?
As always, they are looking for willing participants who will want to help progress their understanding in this
Yok.
Evet
Bence bitecek.
innovative field of science.
havada bir şey açılıyor abi. O niye açıldı?
Aha tamam bitti.
Heh, heh, bak şu.
Açıldı.
Solucan deliği gibi. Evet. Oh be. Bu ne ya?
Aa.
Merdiven.
Hadi geçmiş olsun beyler.
Herkes aynı yerde mi gel?
Evet.
Çıkıyoruz herhalde abi.
Son bölüm. Büyük ihtimalle.
O son bölüm abi.
Yok abi 2-3 tane 2 tane daha var sanırım yanlış değilsem.
Buralarda bir şey yok değil mi ara?
Abi son gibi sanki ya.
Ben son gibi gördüm ama dur bakalım.
922 adında bir bölüm daha var. The Nightmare bir de.
Başım döndü ha.
922 kat yok değil mi burada?
<laughs> İnşallah yoktur.
Oraya bir
<laughs>
Kaçıncı? Çıkıyorsunuz değil mi siz de? En önde ben.
Ben 7.
Evet evet.
kattayım abi.
Kaçta?
7.
Ben de 7'deyim.
Oğlum inanılmaz 9 kat.
Aa, ses artıyor.
13'teyim ben şu anda.
Abi şunun da sonsuz olduğunu düşünsenize.
Of aynen.
Çok kötü olurdu işte.
Buradan aşağı düşsek ne olur acaba?
En arkada ben mi kaldım ya? 11'deyim ben.
Ben de 11'deyim.
Ben 12.
Arkandayım.
18'deyim abi.
Ha, okey. 18'de misin?
18'deyim. Aynen 20.
Nasıl çıktın abi öyle?
Koşa koşa herhalde.
Ben direkt yardırdım abi ya. 22.
Ama başım döndü.
Abi ben artık daha yavaş çıkıyorum katları. Benim de başım döndü.
Mola mı yapsak?
Oh dinlenelim şurada ya.
20, 20, 25'te bir mola yapalım abi. Gelin 25.
Abi 25'te bekleyin bizi.
Yoruldu.
Ya da gitsin bir şey yapsın ya. En azından siz çıkmazsınız abi bir kişi. Çıkınca da bitiyor ya. Oo, harbi başım döndü ha.
Hala devam mı sizin?
Evet abi.
Devam abi.
31.
Abi sanırım gerçekten 922 kat var.
Hayır ya. Yok.
Olamaz lan öyle bir şey.
Bilmiyorum, bölümün adı 4 922 olması lazım.
Hayır abi.
Bir dakika, bir şey mi yapacağız acaba?
Değil mi?
Düşünsene birinci katta bir şey yapmamız gerekiyormuş. İniyormuşuz 922 katı.
Aşağı atlarım ki.
Atarım ki kendimi. <laughs> Herkesin.
Abi bir bekleyin bir katta da bir... Aha düştüm mü lan? Ha yok düşmemiş. Bir bekleyin bir toplantı falan yapalım. Bu ne böyle? Kaçıncı kattasınız?
40.
Abi şok var daha ya.
Yukarı baksanıza bir abi ne kadar.
Aa doğru lan, yukarı niye bakmıyoruz? Oğlum o ne?
<laughs> Abi çok şey ya.
Sonat abi arkada mısın önde misin?
Arkadayım. Sizden güzel haber bekliyorum.
Abi 922 922 değildir değil mi ya?
40'ta bekliyorum abi ben size.
Şuralara baksak mı?
Siz baksanıza abi, ben çıkıyorum. Ben hiç durmadan çıkıyorum. Siz de ara aralara bakın.
Abi bir şey diyeceğim. Her katta bir tane bir şey var alınabilen. Ben iki tane aldım.
Ne?
Nasıl? <laughs> Ha,
Ha.
<laughs>
<laughs>
bence mi? İki tane bir de yani bir tane demiyor da tam daha inandırıcı oluyor. Abi toplamamız gereken 19 tane şey var aslında.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Bir de şey hani tereddütü. Kim geri inecek çıkılan katları şu ana kadar?
Asansör yok mu ya? <laughs> Mantar şey.
Sonat abi sen bekliyor musun?
Yok çıkıyorum da.
Kaçıncı kattasın?
39.
Ha arkamdasın o zaman.
40.
50'deyim ben abi.
Ben kaçtayım? 65'teyim.
Abi olamaz ya, bir şey var herhalde.
Bence yok abi ya. Tam işte şey ya. Oyunun bence mantığına çok uygun bu hareket şu anda.
Oğlum şu gerçekte olsa hakikaten çok moralim bozulurdu.
Abi çıkar mıydın?
Ağlaya ağlaya çıkardım abi.
Her gün bir 100 kat çıkardık. Gerçi yanımıza yiyecek içecek lazım.
100 az ya her güne.
100 kat ama ya.
Abi yapacak hiçbir şey yok başka yani şu ses var sadece. Şuradan manzarayı da izleyebilirdim gerçi parmak.
Aa, bir dakika, o değişmiyor, farkında mısınız?
Ne abi?
O yükseklik aynı hep. Bana mı öyle geldi?
Aslında biz ikinci kattaymışız hala.
İnşallah şöyle bir şey yoktur. Hepimiz aynı anda çıkmamız lazım.
Oğlum. Beyler burası hep aynı kata. Bak dikkat edin. Bir tane çıkıyorsun hala şey görüyorsun.
Abi
Bir üst kata çık.
görün, görün.
Hala şey.
Bende masmavi görünüyor dışarı.
Ama şey, mavi.
Ay tamam, orada bir basamak var ya abi, basamak. O hep orada bak.
Evet o basamak hep orada evet. Doğru.
Bak bir kat çıkıyorum gene orada.
Abi o sanırım katların ayrışması.
Emin misin abi?
Bence öyledir abi ya. Abi 900 küsürü nerede gördünüz siz 9 diyorsun?
Abi başarımlara bak, 922 level 922 diye geçiyor. 92 de olabilir, pek emin değilim.
Yapma gözünü. 92'ye geliyorum. Hadi 92 olsun be. Abi bu Çin işkencesi olur bunu yapan 922 yaptıysa ya. Beyefendi bu yazılımcılarımız hani bunu şu mantık üzerine <laughs> yaptı size bu bilgilendirmeyi.
Backrooms kültündeki değil mi değerlerimize müdahale etmeyelim.
Beyefendi.
Yok be abi iki tane katı tasarlamıştır sonra CTRL C CTRL V.
<laughs>
91 hadi 92. Ha, tamam.
92 miymiş?
93 94 gidiyorum abi şu an.
Abi bir terslik var, bir şey yanlış yapıyoruz biz ya.
Bakayım.
Kusacağım ya. Şey abi ama öbür şeyde de koşma oyununda da böyle gittik gittik ya sonra bir şey
Abi 900 küsür kat değildir ya.
Oh. Yoruldum lan.
Bir şey diyeceğim. 92'de 92'de kapı mı vardı acaba? Baksana mı? Bak.
Level'in ismi abi 922 aynen. Merdivenli level.
Hayır. Abi böyle bir
Abi başka bir şeydir ya.
Achievement'ı da Escape level baya baya hayvani bir sayı var.
gözünü seveyim.
Bence bir şey yapacağız herhalde ya.
Hayvani derken 3 basamaktan da mı fazla abi?
Abi şöyle diyeyim, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam, bu şey oldu. Bulanıklaştı ekran. Niye öyle oldu?
Abi 19 basamaklı bir sayı var.
Oha. Ben çıkmam.
O ne demek?
Evet bulanıklaştı biz.
Aa
Bulanıklaştı,
Sislendi ortalık.
sisleşti aynen.
sisleşti.
Ben 81'deyim.
Gökyüzüne bak.
Siz kaçtasınız?
Aa sonsuza geldim.
89.
Sonsuzdayım şu anda.
Ah tamamdır abi.
O sonsuzdan önce kaç vardı?
99 vardı galiba. Hatırlamıyorum abi. Şu an sonsuzdayım ya.
Gelmek üzereyim.
Siz bence sonsuza gelince şey yapacaksınız.
Ben bekliyorum sizi sonsuzda. Gelin abi.
Sonat abi en geride sensin galiba.
Evet 82.
Kaçtasın?
Aa bir şey diyeceğim. Ortada bir ışık açıldı. Atlayayım mı oraya?
Atlama abi, dur bir gelelim hepimiz de.
Dur bekle bekle.
Bu arada ben bayağı göremiyorum şu an. Çok ortam puslu oldu ya.
Gel gel. Abi bitiyor galiba ya. Bitireyim istiyorsanız.
Abi 4 kişi olması lazım ya.
Allah!
Dur be.
Aşağı düştüm.
Ne?
Ben sonsuzdayım abi.
Aşağı düştüm ben.
Saçmalama.
Olsun olsun. Hepimiz düşmediğimiz sürece sıkıntı yok abi.
Abi düşmesi bile 10 saat sürüyor. Düşemedim hala, uçuyorum.
Bite <laughs> oyunu başa alırsa.
Gel.
Bitirin o zaman.
Yiğit sen misin bu abi?
Bitirin.
Benim abi yes.
Bitirin, ölürüm falan. Aa bir dakika.
Abi bak burada bir ışık var gördün mü? Bak aşağıda.
Ben bembeyaz bir ışıkta kaldım şu an yine.
Atlıyorum ben de oraya ya.
Dur bekle. Geldim. 100.
Abi o siz herhalde abi.
O ne lan, biri düştü.
Ben. Oyun böyle bitiyor abi. Atlayın bu ışığa doğru. Sonsuza gelince o merdiven boşluğundan ortaya atlayın ama bir yere vurmadan mouse'la o ışığa doğru gitmeye çalışın abi. Şey gibi kaydırak şeyler var ya Aqua Park'taki şeyler. Onun gibi bir şey abi.
Emin misiniz abi?
Evet evet. Aynen abi.
<laughs> Son söz abi.
Bak aydınlandım.
Atlıyor.
Ben bembeyaz ekrandayım şu an ben.
Tamam tamam onlar da
Oğlum biri daha atladı.
Sonat abiyi gördüm giderken. Ben atladım abi.
Sonat abi de Yağız gelince bitiyor abi. Başardık.
O...
İşte bu be.
Atla abi sen de istersen.
Ya abi bir şey diyeceğim. Ben ama sonsuzuncu kata gelemeden ya at düştüm.
Evet bir o <laughs> bir
92'de falan düştüm ben.
Ben 40'tayım.
o soru işareti abi de bir bakalım yani. <laughs> O kısım biraz hafif soru işareti var evet o kısımda.
Sonsuza geldim.
Ha atla abi şey o merdivenin yuvarlağı var ya. Oradan
Aydınlandım ben de abi.
Bir dakika, bir şey açıldı diyor ya.
aydınlan abi. Açıldı evet. O açıldı işte. O yoktu.
E, nereden atlayacağım?
Ben, merdivenin diğer şeyleri var ya
Normal atla abi.
Ulaşmadan mı bir şeye?
spiral. O boşluğa atla abi. Merdiven boşluğuna atla sonra Aquapark'taki böyle gideceksin.
Oğlum ben bir şey açıldı görmedim ha. Kendim atayım mı aşağı?
At at aşağı at abi. O beyaza doğru git.
Hipnotize edecek lan bu beni.
Abi mouse'a dikkat et de merdivene çakılma ya.
Yok, merdivene düşemiyorsun. Ben onu az önce denedim o.
<laughs> Denedin mi?
Evet yani belli bir katta durayım en azından daha fazla düşmeden diye.
Oy mide gitti. Oğlum bu ne lan, hipnotize ediyor.
Aynen.
Ah.
Ah işte bu be. Başardık.
Oha, rüyaymış hepsi.
Çıktık mı lan Backrooms'tan? O çıktık.
İşte bu be abi.
Ya harbiden bitti abi.
Ben dedim abi öyle çıkacağız diye.
Çıktık valla. Umarım yani.
Güzel.
Dur bakalım. Aa yok oğlum, şehir Backrooms olabilir ha.
Ha, oha. Hepsi aynı.
İşte öyle o, bir de o var.
Bitmiş bitmiş.
Bitirdik.
Süper.
Vallahi güzeldi ha.
Aynen. Bayağı iyiydi ya.
Abi bak ikinci partını yapacak adamlar.
Abi 9222 922 bir an dedim.
Güzel.
Eyvah. Allah.